Aktardıkları için ve gidiyoruz buradan Amerika'ya. E, D C'de Ali Çınar bizi bekliyor. A B D Enerji Derneği Direktörü Sheila Hollins'le özel bir röportaj bizim için ekrana getirecek. Sözü kendilerine verelim.
Hi Sheila, thanks for coming uh, here.
Merhaba Sheila. Bugün bizimle birlikte olduğunuz için öncelikle çok teşekkür ederiz.
And uh, Sheila Hollins is the acting executive director for United States Energy Association.
Sheila Hollins kendisi A B D Enerji Derneği'nin e, direktörü.
We are happy to have you here today. My first question is, we saw last month oil hit one hundred thirty dollars a barrel.
Bugün sizinle olmaktan ötürü gerçekten mutluluk duyuyoruz. İlk sorum şu: geçen ay bir varil petrolün yüz otuz dolara çıktığını gördük ve şimdi geri çekildi fiyat ve son gördüğümde ise varil başı fiyatı yüz üç dolar civarındaydı.
It's come down, and the latest number I saw about one hundred three dollars a barrel today.
Bugünden bahsediyorum.
Is the worst over, or does the world really need to be prepared for the potentially another big surge in prices in the coming weeks?
En kötü geride kaldı mı yoksa dünyanın gerçekten önümüzdeki haftalarda bir başka fiyat sıçrayışına hazırlıklı olması gerekir mi?
It all depends, of course, on the availability of oil on the world market.
Bu aslında e, dünya piyasasındaki petrole ne kadar olduğuna bağlı.
Uh, and uh, there's not a, a magic uh, person out there who sets a, a dollar amount.
E, bir,
It's a world market, very volatile.
bir anlamda herkes aslında bu piyasanın oynak olmasını bekliyor.
I expect that it will remain high uh, due to the uh, shift away from dependence or uh, significant dependence on Russian oil in some in a number of areas of the world.
Ben fiyatların yüksek kalmasını bekliyorum tabii ki. Çünkü bu noktada çok fazla Rus petrolüne bağımlılık vardı ve bunu azaltmaya çalışıyor dünyanın birçok noktasındaki ülkeler.
So I would expect that the price of oil will remain high. Demand remains high.
O yüzden talep yüksek kaldıkça fiyatların da yüksek kalacağını düşünüyorum.
Uh, there's uh, the uh, period coming out of the pandemic, there's more demand for energy.
Pandemiden çıkma dönemindeyiz. O yüzden daha fazla enerji talebi var.
And so I think we're going to see that take place.
O yüzden de sanıyorum ki bunun da tabii ki e, etkili olacağını e, düşünebilirim.
Also, there's oil going into storage, too, for uh, future times ahead when it's needed.
Önümüzdeki dönemler için de petrolü stoklamaya çalışacaklardır gerekli olursa diye.
And since gas prices have been increased in the United States as well as world of other countries, how the Biden administration energy action plan would work globally?
Gaz fiyatları hem A B D'de hem de baktığımız zaman dünyanın birçok başka yerinde artış yaşadı. Biden yönetiminin enerji aksiyon planı küresel ölçekte nasıl işleyecek, ne dersiniz?
I think that the, uh, the United States is going to have to take a look at the availability of oil and gas in the United States and to uh, take the decision as to whether to uh, advance more oil and gas development uh, or to ride with what we have.
A B D bir bakmalı aslında petrol ve gazın ne durumda olduğuna ve ona göre karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ne kadar fazla e, petrol ve doğalgaz var A B D'de, elimizde olana bakıp karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Uh, I think that's those are the, the forks in the road that would have to be taken, and also where we would, uh, where we would, where the, the world that we're really going to need uh, access to energy supplies if uh, the Russian oil and gas supply is uh, not available to them.
Önümüzde tabii ki seçmemiz gereken noktalar olacaktır, seçim yapmamız gereken noktalar olacaktır. Dünyanın belli bir noktasında hakikaten enerji tedariğine ihtiyaç var. Şayet Rus e, petrol ve gaz onlara ulaşmazsa başka şeylere ihtiyaç olacak dünyada.
And of course, the Russian invasion in Ukraine, and how much of deterrent were the sanctions from European Union and the United States uh, through the process?
Rusya'nın Ukrayna'yı istila etmesini sormak istiyorum. Şunu sormak istiyorum aslında. Avrupa Birliği ve A B D'nin bu süreç boyunca uyguladığı yaptırımlar ne kadar caydırıcı oldu?
Do you expect more sanctions against Russia soon?
Siz daha fazla yaptırım bekler misiniz Rusya'ya karşı yakın zamanda?
Uh, it's hard to know, uh, but I would expect that uh, if the um, pressure on Ukraine increases, uh, if there's more loss of life, uh, I think that that will be so, uh, so prominent in the eye of the world that uh, it could uh, advance additional sanctions.
Bir şey söylemek zor, bilemiyoruz çünkü şöyle söyleyeyim, şayet Ukrayna üzerindeki baskı artacak olursa, daha fazla yaşam kaybı olacak olursa bu olabilir. Yani dünya tabii ki daha fazla ek yaptırım uygulayabilir.
And do you think uh, energy sanctions would work as well against Russia?
Pekala, enerji yaptırımları da işe yarar mı Rusya karşısında?
Because United States took some action, but the European side has not.
Çünkü A B D bazı adımlar attı ama Avrupa tarafı bu tarz adımlar atmadı.
So now the community and the public uh, is wondering when the European Union side will do uh, sanctions against Russia.
Şimdi toplum ve kamu baktığımız zaman Avrupa Birliği tarafının da bu tarafta bir yaptırım uygulayıp uygulamayacağını merak ediyor Rusya'ya.
Of course, the necessity for natural gas, in particular in, in cold weather, uh, has been has been very significant.
Elbette doğal gaz ihtiyacı özellikle soğuk havalarda çok fazla, çok artmış durumda.
Uh, and so uh, now, if there is an opportunity uh, when the weather is not so
Bu yüzden de bir fırsat olursa
stressful, uh, on countries in Europe, uh, it could allow a little more flexibility vis-a-vis sanctions and the like.
kötü olmadığı zaman bir fırsat olursa Avrupa'daki ülkeler için tabii ki biraz daha esneklik olabilir onlar için yaptırım uygulama konusunda.
And what about, what do you think about the war turning into an energy crisis?
Pekala, şunu da sormak istiyorum. Bu savaşın enerji krizine dönüşmesi konusundaki fikriniz nedir?
And how will global energy alternatives be shaped?
Küresel enerji alternatifleri nasıl şekillenecek sizce?
Well, we've seen the energy crisis in the nineteen seventies, uh, when it was a tremendous energy crisis, and, uh, gas lines to get gasoline, uh, natural gas shortages and the like.
Enerji krizini bin dokuz yüz yetmişlerde de görmüştük. O zaman çok büyük bir enerji krizi yaşanmıştı biliyorsunuz. Doğalgaz kısıtları olmuştu, yakıt kısıtları olmuştu.
We saw a tremendous amount, uh, of creativity go in after the energy plan was developed in response to this, uh, desire to never be caught like that again, where we were desperate for, for oil and natural gas.
Benzine ulaşmakta zorluk yaşanmıştı ama enerji planı geliştirildi buna karşı tepki verebilmek için. Hiçbir zaman bu tarz bir zorluk yaşanmasın diye hem petrolde hem de doğalgaz tarafında bu tarz şeyler yaşanmasın diye birçok şey yapıldı.
So you saw a lot of creativity, a lot of renewable energy concepts, alternative energy concepts that grew out of that.
Yenilenebilir enerji konseptleri olur, alternatif enerji konseptleri bağlamları buradan çıktı.
So I expect that despite the downside to it, I expect that the opportunities for various forms of energy on the exploration, solar, uh, renewables of various sorts, maybe, uh, a delay in the closure of nuclear plants.
Şimdi tabii benim beklentim şu yönde: bir fırsat olacaktır enerjinin farklı formları için ve yine keşif çalışmaları olacaktır. Güneş yenilenebilir, rüzgar olabilir, nükleer tarafta bir şeyler yapılabilir.
Uh, that might be another, uh, possible response.
Bunlar tabii hemen olmayabilir ama bunlar olası tepkilerdir, olası adımlardır.
Uh, after, you may be aware, of course, that, uh, that, uh, many nuclear plants shut down.
Elbette çok fazla nükleer enerji santrali kapatıldı ama bunlar zaten kırk ya da altmış yıllıktı bazı noktalarda.
Uh, they were older and they're over forty years old, sixty years old in some cases. So it could be a renaissance for, uh, small nuclear, uh, reactors.
O yüzden bir rönesans bile yaşanabilir ufak nükleer reaktörlerde.
It could be a renaissance for a variety of sources of energy. I think one of the issues is going to be, uh, uh, really on the table is, all right, we will get, uh, are very likely to get a lot of renewable energy developed in addition, but we're going to need transmission lines in order to move those things.
Birçok kaynak için, enerji kaynağı için rönesans yaşanabilir. Bunu söyleyebiliriz. Ama bakın şu an masada konuşulan şey şu. Yüksek ihtimalle çok fazla yenilenebilir enerji e, şeyi göreceğiz ama bunlara dönüşüm çok önemli ve bunların depolanması çok kritik bir element.
Adequate storage. I think storage is going to be one of the critical, critical elements. Without the storage and the transmission lines and the ability to build those lines, because there's always controversy.
Bunların depolanması gerekiyor. Depolanmadan ve bunlar farklı yerlere götürülemezse, şebeke olmazsa e, hiç kimse tabii ki bunu e, kullanmak istemez.
Nobody wants a big transmission line in their backyard, obviously, because it's always a, it's always a battle. And then also the availability of the materials to build significant battery storage.
Yani kimse bahçesinin arkasında bunu saklayamaz. O yüzden e, bunlar önemli. Bu arada bunların kurulumu için materyaller de çok önemli.
And, uh, that, I think, is going to be a critical element, because what is necessary to build large battery storage is, uh, the things that, that go into batteries.
Bunların inşa edilmesi için gereken materyallerin bulunması da çok önemli. Dediğim gibi büyük batarya e, depolanması çok çok önemli.
And of course, we do not have a massive supply in the United States, certainly.
A B D'de çok fazla yok.
There's some in Canada, there's some in California, but, uh, by and large, they've got to go on the world market, and in many cases, that is China and Russia.
Bir noktada Kaliforniya'da var, Kanada'da var ama bir noktada dünyaya gitmemiz gerekiyor.
Great points. And recently, Department of Energy announced that it plans to meet half of its energy supply from the sun by two thousand fifty.
Çok iyi söylediniz. Şunu söylemek istiyorum. Enerji Bakanlığı iki bin elliye kadar toplam enerji tedariğinin yarısını güneşten sağlayacağını açıkladı.
Where is the United States in these goals while reducing dependency on Russia on the agenda?
A B D bu hedeflerde nerede? Gündeminde bu arada Rusya'ya olan bağımlılığı azaltmak da var.
Well, certainly with respect to solar, it's, uh, uh, there's a lot of opportunities for solar.
Evet, güneşten bahsettiğimiz zaman çok fazla fırsat olduğunu söylemek istiyorum.
Solar panels take up space.
Güneş için güneş panelleri yer alıyor ama bunlar için tabii ki toprağa ihtiyacımız var, yere ihtiyacımız var ve bunların inşa edilmesi gerekiyor.
We have to acquire the land in order to put the solar panels there. You have to get the materials to build the solar panels, and the materials that go into the building of solar panels will, in large part, come from China.
Ve bunları inşa etmek için gerekli e, materyaller ve bunların çok büyük bir kısmı Çin'den geliyor.
And I think those are the kinds of complexities. There's this, there's this incredible, uh, three-dimensional chess game that's Going on as to how you put the pieces of the together, together to make this happen, and then what, where you will place these massive storage, uh, and how it will move out into the market, the transmission lines and all necessary to make that happen.
O yüzden bir karmaşıklık var. E, bu noktada parçaları nasıl birleştirdiğiniz çok önemli böyle bir şey kurabilmek için. Onları çok büyük anlamda olan e, panelleri nereye koyuyorsunuz ve bütün gerekli yerlere nasıl iletiyorsunuz? Bakın bunlar çok önemli.
And of course, I want to come to Turkey-U S relationship.
Elbette Türkiye-A B D ilişkilerine de gelmek istiyorum.
For the past three decades, Turkey and United States have increased their cooperation on energy policy, especially on L N G.
Son otuz yıldır baktığımız zaman Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri enerji politikalarında işbirliğini arttırdı.
Uh, what do you think how Turkey and U-, United States would work better and improve the relationship on the energy side?
Bilhassa da L N G konusunda ne düşünüyorsunuz? A B D ve Türkiye daha iyi nasıl çalışabilir ya da ilişkilerini nasıl iyileştirebilir enerji tarafında?
What would be your recommendations?
Önerileriniz ne olur?
Well, certainly the L N G is a, is a great solution, and there's a lot of natural gas in the United States, but there's a lot of natural gas around the world that can move, even if it was not American, uh, L N G, it could move, uh, into Turkey from other parts of the world.
Elbette L N G muazzam bir çözüm. Bakın çok fazla doğalgaz var A B D'de ama dünyada da var. Farklı yerlere de gidebilir. E, Türkiye'ye de gidiyor biliyorsunuz L N G.
But, uh, I do believe that with respect to the technological developments, uh, set aside L N G for a moment, but the technological sharing of ideas, uh, of technology, of materials that would enable, uh, the U S and Turkey to work, uh, much more closely together over the, over the long haul.
E, ama şuna inanıyorum. Teknolojik gelişmeler söz konusu olduğu zaman L N G'yi bir kenara bırakalım ama fikir olarak teknolojik fikirlerin paylaşımı, materyallerin paylaşımıyla birlikte A B D ve Türkiye çok daha yakından çalışabilir uzun vadeyi düşündüğümüz zaman.
Because both countries have a, an interest in it.
Çünkü her iki ülkede de e, iyi olabilecek bir şey.
Turkey has a hundred million people, has a great demand for energy. It's growing, uh, desire to make it cleaner, uh, more affordable, more accessible to everyone.
Türkiye'nin enerji talebi çok fazla yükseliyor orada talebi ve bunu daha erişilebilir olması için çalışıyor, daha temiz olması için e, çalışıyor ve A B D'de bu e, girişimi
Uh, and I think the United States shares that and, and wants to support that initiative.
And lastly, Sheila, your organization is leading the energy sector, especially working with the top Fortune five hundred energy companies.
desteklemek istiyor. Son sorum da Sheila, şunu sormak istiyorum. Sizin kurumunuz enerji sektörünün temsil ediyor aslında. Fortune beş yüz şirketlerine baktığımız zaman hepsiyle birlikte çalışıyorsunuz.
All of them are member of your organization. Can you explain your organization mission and how would your organization work internationally, including Turkey and Turkish organizations?
Burada hedeflerinizi anlatabilir misiniz? Ya da kurumunuz uluslararası anlamda nasıl çalışıyor?
Certainly.
Türkiye ve Türkiye'deki organizasyonlarına ne yapıyorsunuz?
Well, the United States Energy Association is really quite unique because it's nonpartisan, non-lobby, and nonprofit organization.
Evet, burada çok kendine has bir iş yaptığımızı söyleyebilirim. Kâr amacı gütmüyoruz.
And on our board of directors are most, uh, representatives of most of the major elements, uh, of the energy industry: Edison Electric, American Gas Institute, uh, uh, Interstate Natural Gas Association, uh, Hydroelectric, uh, and it's full, and plus the national labs and all.
İcra kurulumuzda çok büyük aslında enerji endüstrisinin temsilcileri var. American Gas, Edison Electric, e, birçok e, farklı kurumdan icra kurulu üyelerimiz var.
And the goal is to work together to make energy more accessible, to make it more affordable, and make it cleaner and better.
Farklı noktaları temsil eden insanlar var ve hedefimiz hep bir arada çalışabilmek, birlikte bir şeyler yapabilmek ve enerjiyi daha karşılanabilir, daha yeşil ve daha iyi hale getirebilmek, daha erişilebilir hale getirmek.
Uh, and so that initiative is not going to go away. It, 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 the demand only goes up for that type of activity.
Bu tabii ki e, talebin sadece arttığını görüyoruz bu tarz aktiviteler için.
And we don't really have a dollars and cents, uh, stake in it.
Talep artıyor. Ama
We want, certainly want U S entities, all of these trade associations to work together, but also to work on a worldwide basis to improve the world.
biz A B D kurumlarının, bu ticaret kurumlarının hepsinin birlikte çalışmasını istiyoruz ama aynı zamanda dünyadaki herkesin de birbiriyle çalışmasını istiyoruz.
We've worked in a hundred and four countries around with U S A I D, the State Department, um, the Energy Department, to make energy accessible, cleaner, better, safer, people, people better equipped to handle some of the complexities of the energy situation with which the cards have been dealt.
Ee, Dışişleri Bakanlığı olsun, Enerji Bakanlığı olsun, enerjiyi herkes için erişilebilir, daha iyi, daha güvenli hale getirebilsin istiyoruz. Enerji durumundaki zorluklar daha kolay e, olabilsin istiyoruz.
After the fall of the wall, uh, became a huge initiative, uh, for U S E A.
Her şey daha basit olsun istiyoruz aslında.
And that's really where we Embarked on this journey uh, since that time, and uh, we're very devoted to it.
Ve bizim bu seyahate çıkmamızın, bu yola çıkmamızın esas sebebi buydu. Kendimizi buna adamış durumdayız ve gerçekten çok iyi bir ekibimiz var.
Uh, and we have a very devoted staff, but we work with consultancy, uh, with the U S government throughout the world to improve and make the world a better place, uh, more accessible, affordable, clean, safer energy for the world.
Danışmanlarla çalışıyoruz. E, hükümetlerle birlikte çalışıyoruz. Dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilmek için, daha yeşil, daha güvenli bir enerji ortamı oluşsun diye.
thirty percent of the world has no energy, no electric energy. And it's that astonishing idea.
Dünyadaki insanların yüzde otuzun elektriğe erişimi yok.
Uh, Uganda, we work very extensively in Uganda.
Bakın Uganda'ya bakın mesela.
Uganda, seventy percent of the people do not have electric power.
Uganda'da insanların yüzde yetmişinin elektriğe erişimi yok.
And that is an extreme case, but it's not an isolated case because there's various parts of the world where the energy is intermittent, electricity is intermittent.
Bakın bu çok önemli bir şey. Tamam, ekstrem bir şey ama bu sadece Uganda'da olan bir durum değil.
Many parts of Africa are really in desperate straits, and parts of, of Southeast Asia uh, and other parts of the world.
Elektrik e, bazı noktaları gerçekten gidemiyor Afrika'da ya da iletilemiyor.
And our goal is to help improve that situation all, uh, with the U S government, uh, and its guidance.
Dünyanın farklı yerlerinde de böyle durumlar, böyle örnekler oluyoruz. Bizim de hedefimiz buradaki durumu iyileştirebilmek tabii ki A B D yönetimiyle birlikte.
As you said, it's important to work internationally and have other countries' needs energy.
Siz de söylediniz, uluslararası anlamda birlikte çalışabilmek için, enerji ihtiyacı olan ülkelerle birlikte çalışabilmek için.
Right? Uh, Sheila, thank you so much for your time. Uh, it was great input and recommendations from your side, and look forward to seeing you again.
Sheila, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Önerileriniz için çok teşekkür ederim.
Thank you so much, Ali.
Bir kez daha sizi aramızda görmekten ötürü mutluluk duyacağız.
A pleasure to be with you.
Thank you.
Ben çok teşekkür ederim Sayın Ali.
Şimdi İstanbul ofisindeyiz.